Acaba bizi orada ne sürprizler <laughs> bekliyor? Bir an önce gidelim. Hı -hı. <laughs> Hala Alessa'nın davetine gittiğimize inanamıyorum. <laughs> Davetin en iyi dans eden balığı ben olacağım. <laughs> Bence bu bir dans daveti değil. Alessa bizi yemeğe davet etti. Hı -hı. Karnım da çok acıkmıştı. Kim bilir ne güzel şeyler hazırlamıştır. Belki de bize yeni bir keşiften bahsedecek. Deniz kızlarının ne kadar bilgi olduğunu hepimiz biliyoruz. Hı hı. Sürekli okuyup araştırıyorlar. Hı hı. Bence Alesta bizi yeni bir keşif için çağırıyor. Hı hı. Davetin ne için olduğunu azıcık gidince öğrenebiliriz. Hadi gidelim arkadaşlar yolumuz uzun. Hadi. <gülüyor> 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 hı. Hı? Hı. Hı? Bu bir balık yavrusu. Hı. Balık yavrusu mu? Biba bırak orada kalsın. Hadi daveti kaçırmayalım. Hı hı. Ama bu çok ufak. Yanında da annesi yok. Hayır olamaz. Ne olur bir aksilik olmadan davete gitsek. Yavru balıkların karınları acıkır ve ağlarlar. Hı. Üstelik gazları da olur. Onu hı hı. burada bırakıp kaçmalıyız bence. Hı. Babaya katılıyorum. Hemen gidelim. Hı hı. Yapmayın arkadaşlar. Baksanıza ne kadar tatlı. Unutmayın bizler de bir zamanlar yavruyduk. Ona yardımcı olmak zorundayız. Hı. Hadi bir bağ. Ağlama yavru balık. Hadi. <laughs> Etrafta kimse yok. Hı hı. Bu sevimli bebeği burada bırakamayız. O artık bizim sorumluluğumuzda. Hı hı. Tamam o zaman o da bizimle gelsin. Bakın gülüyor. O kadar da kötü değilmiş. Bence iyi bir yol arkadaşı olabilir. O liste de sadece genç balıklar gelebilir demiştin. Yavru bir balığı isteyeceğini sanmıyorum. Biz de onu çantamıza koyarız. Orada sessiz sessiz bekler. <gülüyor> <gülüyor> Umarım dediğin gibi olur Tutip. Çünkü bu sesi boğazın martıları bir de duyar. Bence balığın annesini bulmalıyız. Onu ailesine teslim eder sonra da davete gideriz. Ne balığı acaba bu yavru? Sakın köpek balığı yavrusu olmasın. Hı -hı. Ya bir anda büyüyüp bizi ısırırsa? Sanma Hı -hı. Bu hiç köpek balığı yavrusuna benzemiyor. Hı -hı. Bence gördüğümüz her balığa soralım. Hı -hı. Bu çok Hı -hı. güzel bir fikir <laughs> Biba. Hadi gidelim. Baklık. Bıçe. Aranızda bu yavruyu tanıyan var mı? Benim yavrum olabilir mi? Sanki bana benziyor. Oy, çok tatlı, çok. Bu yavru senin olamayacak kadar küçük. Senin yavrun daha büyük olmalı. Ah! <laughs> <laughs> Bu yavrum benim olamaz. Bu yavrunun kimsesi yok sanırım. Burası Bosfor. Biz Bosfor balıkları yavrularımızı asla bırakmayız. Bir sorunu var galiba. Ay. Ay. <gülüyor> Ay. Ay. <gülüyor> Bana bir şeyler oluyor. Ay. Ondan mı Peki ne yapacağız şimdi? Kısa çöpü çeken altını değiştirir. <laughs> Olamaz. Bu başıma gelen en kötü şey. <gülüyor> <gülüyor> Çok değişik bir koku. Sen ne yiyorsun böyle? <laughs> i̇şte bu kadar. <laughs> O <laughs> oh, bu işte <laughs> tamam. Yavru uyudu. Artık çok sessiz. Bence o da bizimle davete <laughs> gelebilir. Hadi gidelim. <gülüyor> <gülüyor> Akucuk biraz daha haylazsın. Akucuk kukucu sen çok tatlısın. Akucuk kukucu biraz daha haylazsın. Sonunda Alesta'nın evine geldik. Çok iyi heyecanlıyım. Umarım yavru balık uyanmaz. Ben de sizi bekliyordum. Hoş geldiniz. Dans başlasın. <laughs> ne oldu? Aa. Ne kadar çok kitap var. Hepsini ama hepsini okumak istiyorum. Güzel. O halde kitap etkinliğimiz başlasın. <gülüyor> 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 kitap kitap etkinliği. İzninizle ilk kitabı <laughs> ben okumak istiyorum. Şey ben ve arkadaşlarım elimiz boş gelmek istemedik de. <laughs> Bir müzik CD'si. <laughs> Biraz müzik dinler belki dans ederiz demiştik de. <gülüyor> <gülüyor> ah, teşekkür ederim çok naziksiniz. <laughs> Şey benden geldi. Eğer artık yeterince sessizsek okumaya başlıyorum. <laughs> tabii tabii. Bu bir zargana balığının hikayesidir. Uskumrumsu gillerden, ılık ve sıcak denizlerde yaşayan, gövdesi silindir biçiminde, Gaga gibi uzun ve sivri ağızlı, çevik, sırtı ve yanları yeşil ve lacivert karışımı bir renge sahiptir zargana balıkları. <laughs> Neyin var yavru balık? Şey, biraz midemi üşütmüşüm de. Nerede kalmıştık? Küçük zargana yavruları çok ilgi ister. Sen yoksa zargana balığı mısın? Bir şey mi dedin Çupa? Şey, aklıma bir şey takıldı da. Bu zargana yavruları tam olarak nasıl oluyor? Hmm, bakalım. Bu kitaba <laughs> göre bir barbunya balığının dörtte biri kadar. Ho! Bu yavru balık bir zargana. Bir zargana yavrusu. Nerede buldunuz bu yavruyu? Çalıların arasında. <laughs> Annesini kaybetmiş olmalı. Neden daha önce söylemediniz bana? Kendisi <laughs> <laughs> biraz gürültücüdür de istemezsin. Düşündük. Yeah. Sürüsü bu sularda fazla kalmaz. Onu geç olmadan ailesinin yanına götürmeliyiz. Oh. <gülüyor> <gülüyor> Ailesine kavuştu. <laughs> evet Çupa. Sonunda kurtuluyorsun ondan. Artık <laughs> bir kutlama yaparsın. <laughs> Altına yapınca kötü kokuyordun ama yine de özleyeceğim seni. Beni unutma olur mu? <gülüyor> <gülüyor> Ay. <gülüyor> Ay, Aa, oh. O benim canım. Küçük kardeşim ona çok <gülüyor> alıştım. Çıkma <laughs> <laughs> böyle yapmamalısın. Ondan ayrılmak bizim için de çok zor. Büyüyünce bizi görmeye gel, olur mu? Seni çok özleyeceğim. <laughs> İçim sızlıyor. Onu çok sevmişim meğer. Ben şimdiden özledim. Ah, gerçekten çok üzücü. Ama size iyi gelecek şeyin ne olduğunu biliyorum. Ne? <laughs> ne o? Neymiş? Kitap okumak. var. Haklısın Aleyhisselam. Biraz kitap okusam iyi olur. Bu üzüntüyü ancak hikayeler dinle.